Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Hollanda hükümeti Türk turistleri ve yolcuları etkileyecek bir karar aldı. Sosyal medyada yayılan haberlerde Hollanda hükümetinin Amsterdam'dan aktarma yapacak Türk vatandaşlarından transit vizesi isteyeceği iddia edildi. Türk vatandaşlarının Hollanda'dan transit vizesi alması gerekecek. bir Aralık iki bin yirmi ikiden itibaren geçerli olacak kural kapsamında Amsterdam Schiphol Havalimanı'ndan aktarma yaparak A B ya da Schengen bölgesi dışında bir yere seyahat edecek Türk vatandaşlarının Hollanda'dan transit vizesi alması gerekecek. Hollanda hükümetinin neden böyle bir karar aldığı henüz bilinmiyor ve bu konuda da Hollanda hükümetinden bir karar gelmedi. Daha önce Hollanda üzerinden aktarma yaparak başka bir ülkeye uçacak Türk vatandaşlarının herhangi bir vize almasına gerek yoktu. Vize uygulamasından bazı Türk vatandaşlarının ise muaf olacağı duyuruldu. Schengen vizesi olanların ya da Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ya da Japonya'dan alınmış vizeleri olanların transit vize almasına gerek kalmayacağı belirtilirken Andorra, Schengen bölgesi ülkeleri, Kanada, Japonya, San Marino, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte bazı Karayip ülkelerinde oturma izni olanlardan bu vizenin istenmeyeceği de duyuruldu. Öte yandan diplomat ya da resmi görevde bulunanlar ile pilot ve havayolu personellerinin de bu vizeyi almasına gerek kalmadığı aktarıldı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.